Türkiye açısından da önemli bir ay. Çünkü bir yandan Hızır orucu, bir yandan Ramazan orucuna hazırlanılıyor. Yoksulluğa karşı dayanışmanın, eşitsizliğe karşı kardeşçe yaşamın ve bir arada ortak sofralarda buluşmanın zamanı. Hem Hızır orucunu hem de Ramazan ayını bu vesileyle berekete, bolluğa ve umuda vesile olmasını dileyerek başlayayım. Şimdi bu tabii iyi tarafı, umuda tutunabileceğimiz şeyleri bize hatırlatan önemli zamanlar olduğu için bununla başlamayı tercih ettim. Ama ne oluyor öte yandan? Operasyonlar sürüyor, gözaltı, tutuklama, yasaklar, erişim engelleri bunlar da oluyor. Bizim Bileşen Partimiz, Ezilenlerin Sosyalist Partisi'ne yönelik üç Şubat iki bin yirmi altıda başlatılan bir operasyon kapsamında yüz iki kişi gözaltına alınmıştı. Bu yüz iki kişinin seksen biri tutuklandı. yirmi beş kişi hakkında ise adli kontrol kararı verildi. Tutuklananlar arasında e, önceki dönem milletvekilimiz, yine Ezilenlerin Sosyalist Partisi eş genel başkanı Murat Çepni var, parti meclisi üyemiz var. Söz konusu operasyonda yalnızca Ezilenlerin Sosyalist Partisi değil, Sosyalist Kadın Meclisi, Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu, Etkin Haber Ajansı, Polen Ekoloji Kolektifi, e, Kolektifi, e, BEKSAV, yine DİSK'e bağlı Limter İş Sendikası ve çeşitli kurumları kapsayacak e, şekilde geniş bir operasyondan bahsediyoruz. Yani bir kez daha yargı e, nasıl siyasallaştığını gösteriyor aslında. Doğrudan örgütlü olan e, demokratik e, toplumsal muhalefete e, saldırarak bastırma ve sindirmek üzere harekete geçtiğini, aslında bu hareket halinden hiç vazgeçmediğini gösteriyor. Yargının siyasallaşmasına dair ortaya çıkan başka fotoğraflar da var. Onları da zaten konuşacağız. Yalnız bu dosyada ne var biliyor musunuz? Gazetecilik faaliyetleri var, sendikal çalışmalar var, ekoloji mücadelesi var, siyasal faaliyetler var. Şimdi bir yandan demokratik siyaset alanının genişletilmesine dair çalışmalar beklenirken, öte yandan demokratik siyaset alanını daraltan, bu kuşatmayı derinleştiren operasyonlar yaptığınızda haklı olarak endişeler artıyor, kaygılar artıyor, güvensizlik artıyor. Gerçekten bundan vazgeçmek gerekiyor. Artık vazgeçmek için de zaman kaybetmemek gerekiyor. Tüm zamanı, Türkiye'nin tüm enerjisini aksine demokrasiye doğru e, harcamak ve demokrasiye doğru mesai için harcamak gerekiyor. Antidemokratik uygulamalar için değil. Bunun için çokça zaten vakit kaybedildi. Onlarca yıl vakit kaybedildi. Bakınız, bazı örnekler vermek istiyorum. Grup toplantısında eş genel başkanımız Tülay Hatimoğulları da detaylıca anlattı zaten. Bu dosyaya ilişkin bazı örnekleri söyledi. Ama ben de altını çizmek istiyorum, dün M Y K'mızda da konuşulduğu üzere. Şimdi bu gözaltı ve tutuklamalara neden olarak gösterilen şeyler arasında işte Komünist Manifesto okumak var.
İşçileştirilen çocukların sömürüsüne karşı MESEM uygulamasına ilişkin eylemler yapmak var. Son derece demokratik bir hak kullanımından bahsediyoruz. Suruç ve Gezi katliamlarını anmak var. Che Guevara ve Mahir Çayan gibi devrimci önderlerin biyografilerini bulundurmak var. E, yurt dışında hayatını kaybeden, sürgünde hayatını kaybeden, Özgür Radyo'da çalışan gazeteci Leyla Abay'ın cenazesine katılmak gibi, kendisini de sevgi ve saygıyla anıyorum e, bu vesileyle. Demokratik faaliyetler örgütsel suç gibi gösterilmiş, böyle değerlendirilmiş ve bu kapsama alınmış. Soruşturma sürecinde de yirmi dört saat avukat görüş yasağı uygulandı. Dosya hakkında kısıtlama kararı alındı. Savcılık şüphelilerin ifadelerini bizzat almaksızın tamamını yüzlerini bile görmeden neredeyse tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk etti. Şimdi bu siyasal bir karar değil de nedir? Bunun haksız, hukuksuz bir karar olmadığını kim nasıl iddia edebilir? Hal böyleyken üç dört itirafçının beyanları yan yana getiriliyor. Savcılık doğrudan ifade almıyor. Doğrudan tutuklama talebiyle sevk ediyor. Bundan önce bazı siyasilerin yapmış olduğu açıklamalar var gibi gibi bir sürü bu dosya üzerine gölge düşüren değil, doğrudan siyasallaştıran ve bunun doğrudan yargının siyasetin bir aracı haline getirildiğini gösteren bir durumla karşı karşıyayız. Türkiye'de yargının siyasal iktidarın bir baskı aracına, tutuklamanın istisnai bir tedbir olmaktan çıkarılıp başlı başına bir cezalandırma yöntemine dönüşmesine ilişkin çok tespit yaptık bu kürsülerde. Çok söyledik bunun yapılmaması gerektiğini. Bu ilk değil, bu sürdürülmemeli. Artık buna bir son verilmeli. Basına, sendikalara, kadın ve ekoloji hareketlerine yönelik tüm bu operasyonlar, anti-demokratik uygulamalar bitmeli. Ezilenlerin Sosyalist Partisi'ne yönelik yapılan bu operasyon bir tasfiye operasyonu amacı taşıyor ama demokratik siyasette ısrar edenler bu tür operasyonlarla yılmazlar. Bu konuda Türkiye'deki demokratik siyaset tarihi ve buna dair verilen mücadele de ortada zaten. Bir yandan barış görüşmelerinden bahsederken öte yandan bu operasyonları derinleştirmemek gerekiyor. Bu arkadaşlarımız bir an önce serbest bırakılmalı. Yine E, konu bu bağlama geldiği için şunu DEM Parti olarak ifade etmek isteriz. Bizim amacımız, hedefimiz bu alanı genişletmek. E, demokratik siyaset ufkumuz oldukça geniş. Bu tür operasyonlarla daraltılamayacak kadar geniş. Bu bizi e, sahip olduğumuz hedeften vazgeçirmez. Aksine e, buna dair güçlendirici bir etki yaratır. E, şu saatlerde de, şu dakikalarda Ee, içinde eş genel başkanımız Tülay Hatimoğulları'nın da olduğu, H D K eş sözcülerinin de olduğu, D B P eş genel başkanlarının da olduğu bir heyet İstanbul'da.
Ve hem M Y K üyelerimiz kendilerine eşlik ediyor, hem il eş başkanlarımız, İstanbul İl eş başkanlarımız bu heyetle beraber Ezilenlerin Sosyalist Partisi'nin genel merkezinde dayanışma dileklerini ifade etmek için oradalar. Dayanışacağız, birlikte güçleneceğiz, birlikte bu zor günleri de geride bırakacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, bugün on iki Şubat. Birkaç gün sonra, yani iki hafta sonra yaklaşık neredeyse yirmi yedi Şubat Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın üzerinden bugün itibariyle bir yıl geçti diyebiliriz. Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı Sayın Öcalan'dan bu çağrı gelir gelmez örgütten hemen bir karşılık buldu. P K K önce ne yaptı? Ateşkes ilan etti. Sonra kongresini toplayarak fesih kararı aldı. E, ardından Temmuz ayında silahlarını yakarak imha etti. Ekim ayında e, geri çekilme kararı aldığını duyurdu. Geçen süre zarfında Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu kuruldu. Böyle bir komisyonun kurulmasını ne kadar değerli bulduğumuzu, eksik de olsa bu komisyonun İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığı görüşmenin ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli bir eşiğin aşılmış olduğunu bu görüşmeyle birlikte, yanı sıra yapılan tüm dinlemelerin ne kadar kıymetli olduğunu her fırsatta defaatle dile getirdik. Bugün yineliyoruz bunu. Tüm bu gelişmelere karşın ancak demokratik siyaset kanallarının açılması için gerekli yasal ve hukuki düzenlemeler ne yazık ki yapılmadı. Aylardır süren komisyon çalışmaları artık nihai bir aşamaya geldi. Kamuoyunun da beklentisi bu nihai aşamada üzerinde uzlaşıya varılabilmiş bir ortak raporun çıkması. Hem komisyon başkanı hem de meclis başkanı Sayın Kurtulmuş'un da kamuoyuyla paylaştığı üzere ortak yazım ekibi çalışmalarını tamamladı. Ve bir taslak metin çıktı. Bu taslak metinle ilgili komisyon ve koordinasyon üyelerimiz çalışmalarını sürdürüyor. Hatırlatmak isterim değerli Türkiye halkları, daha önce buradan ifade etmiştik. Komisyon kurulduğunda, üyelerimiz belirlendiğinde komisyon ile parti genel merkezimiz, Merkez Yürütme Kurulumuz arasındaki çalışmaları sürdürebilecek bir komisyon koordinasyonu kurmuştuk. Eş genel başkanlarımız başkanlığında hem komisyon üyelerimiz hem koordinasyon üyelerimiz bu taslak metine ilişkin çalışmalarını sürdürüyorlar. Bugüne kadar DEM Parti'nin tüm ilgili kurulları, özellikle komisyon çalışmaları ve ortak bir rapor çıkartma konusunda oldukça disiplinli bir şekilde çalıştılar. Bundan sonraki çalışmalarını da bu şekilde yürütecekler. DEM Parti olarak hep kolaylaştırıcı ve yapıcı olmaya çalıştık. Bunu özellikle gözettik. O masada e, tüm farklı kesimlerin sözünün olmasının ne kadar kıymetli olduğunu yalnızca söylemedik. Bunu sağlayabilmek için de çalışmalar sürdürdük. E, dayatmacı bir yaklaşım yerine gerçekten ülkenin ihtiyaçlarını gözeten Bir tutum sergilemeye ihtiyacımız olduğunu yine ifade ettik. Yine hatırlayacaksınız, Sayın Kurtulmuş en başta e, komisyonun kurulacağını duyurduğu zaman e, ve komisyon kurulduğunda yaptığı açılış konuşmasında da şöyle bir ifade kullanmıştı. Süreçte mutabakat ve uzlaşının önemine kendisi de dikkat çekmişti. Hatta şöyle dedi, yüz kez düşünüp bir kere konuşarak, çok temkinli davranarak en kısa süre içerisinde bu işin bitirilmesi gerekiyor ki gündemimizden bu sorunu tamamen kaldıralım dedi. Aylar geçti. E, komisyon artık işte ortak rapor aşamasına geldi ve devam etti Kurtulmuş açıklamasına. Dedi ki bir başka esas mesele ise tam anlamıyla bir güven ortamı oluşturabilmek. Bunun için de altın oran Kürdün onuru, Türk'ün gururu dedi. Şimdi biz bu nihai rapor aşamasında bu altın oranı DEM Parti olarak görmek istiyoruz. Yani Kürdün onuru, Türk'ün gururu bir altın oran ise bu altın oran nihai rapora yansımalı. Tam olarak beklentimiz, görmek istediğimiz yaklaşım böyle. Komisyona yakışan kapanış performansı da buna uygun olmalı. Tarihi bir kapı aralandı sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Bu kapı ortak bir raporla ardına kadar açılabilir ve yepyeni bir dönem somut bir biçimde hukuk ve adalet ile başlamış olur. Toplumun ortak beklentisi ve ihtiyacı da hukuk ve adalet. Hukuk ve adalet sağlandığında, tecelli ettiğinde, buna ilişkin endişeler ortadan kalktığında zaten bu antidemokratik uygulamalardan da söz etmiyor olacağız ve demokrasi mücadelemizi eşit, özgür Türkiye'de bir arada yaşama mücadelemizi demokratik siyaset kanallarının açıldığı bir zeminde sürdürüyor olacağız. Tarihsel bir andayız. Bu tarihsel anlarda önemli günler, yıl dönümleri hepimiz için de yeniden dönüp bakma fırsatı sağlıyor. Bugün on iki Şubat dedik. Evet, birkaç gün sonra da on beş Şubat. on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzun yıl dönümü. on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda Sayın Öcalan uluslararası bir komplo ile Türkiye'ye getirildi ve yirmi yedinci yıl dönümünde biz DEM Parti olarak bu komployu iyi analiz etmek gerektiğini söylüyoruz. Niye iyi analiz etmek gerekiyor? Çünkü eğer on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzu doğru analiz etmezsek Bugün bunu anlamayanlar Orta Doğu'da olup bitenleri de doğru analiz edemeyebilirler, doğru kavrayamayabilirler. Yine bu vesileyle şunu ifade etmek isteriz. Son günlerde Sayın Öcalan'a yönelik özellikle e, bilinçli olduğundan hiç e, şüphemiz olmayan bir saldırı kampanyası da yürütülüyor bir yandan. Ancak tarih ortada, yaşananlar ortada. Bugün özellikle Öcalan'ın ortaya koyduğu bir arada yaşam projesinin nasıl doğrulandığını hayat bize gösteriyor, gösterdi. Acı deneyimlerle gösterdi, kayıplarla gösterdi. Ne yazık ki e, gözyaşı ile gösterdi. E, bir daha bunların yaşanmaması için artık çatışmasız, savaşsız bir dünya için, yeni bir dünya tahayyülü için, yeni bir yaşam tasavvuru için yapılması gereken bu saatten sonra bu tarihi fırsatı kalıcı bir hale getirmek. Ve demokratik bir Türkiye mücadelesi için böyle ortalığı bulandıran, bulandırmaya dönük bir örgütlü gayret içerisinde olmak yerine bu tarihi fırsatı kalıcı hale getirmeye dair çalışmak gerekiyor. En başından beri şunu söylüyoruz. Diyoruz ki böylesi zamanlar ciddiyet gerektirir. Böylesi zamanlar sorumluluk gerektirir. Böylesi zamanların vebali ağırdır. Ve böylesi zamanlarda bu ağır vebali taşımak istemeyenler doğrudan katkı sunamıyorlarsa, destek olamıyorlarsa, eleştirileri ve önerileriyle ön açıcı, yol alıcı bir pozisyon geliştiremiyorlarsa en azından sürece zarar verecek. Burada kastımız tam olarak şu. Barış ve demokratik toplum süreci bin bir emek ve gayretle yürütülüyor sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Bu emek ve gayret aynı acılar yeniden yaşanmasın diye. Bu emek ve gayret siyasi hesaplar için değil, küçük hesaplar için değil, herhangi bir siyasi çıkar ya da menfaat uğruna değil. Bu emek ve gayretin karşılığı hayat, yeni hayatlar, kimsenin ölmediği, çatışmaların yaşanmadığı, insan hayatının her şeyden kutsal olduğu bilinciyle bunun için mücadele edildiği bir hayatı, demokratik bir toplumu inşa edebilmek için bu çaba ve gayret sürdürülüyor. O yüzden biz bir daha DEM Parti olarak şu çağrıyı on beş Şubat'ın yıl dönümünde, yirmi yedinci yılında Sayın Öcalan'ın mutlak iletişimsizlik koşullarının olduğu dönemlerden bugüne taşıdığı barış ve demokrasi mücadelesine saygı duymaya davet ediyoruz.
Eğer Öcalan'la ilgili merak edilenler varsa yapılması gereken tek bir şey var. Öcalan'ın doğrudan temas edebileceği koşulları oluşturabilmek. Bunu zaten biz söylüyoruz. Buradan şunu da yinelemek istiyoruz. DEM Parti İmralı heyeti tarafından ya da ilgili kurullarımız tarafından yapılmayan, doğrulanmayan, teyit edilmeyen hiçbir açıklamaya lütfen itibar etmeyiniz. Manipülasyon, dezenformasyon ve bilgi kirliliğiyle bu içinden geçtiğimiz dönemi, bu tarihi fırsatı zayıflatmaya çalışanlara lütfen aldanmayınız. Onlara değil, dikkatlerinizi bizlere yöneltiniz. Biz bir eleştiri ve öz eleştiri geleneğinden gelen siyasi partiyiz. Gerektiğinde eksiklerimize dair öz eleştiri vermeyi en iyi bilen bir siyasal geleneği temsil ediyoruz. Nihayetinde bunu defalarca yaptık ve sizlerle de kerelerce paylaştık bunu. O yüzden e, özellikle Öcalan'la ilgili gelişmelere, mesajlara, e, bağlamından kopartılan tartışma, yorum ve analizlere itibar etmek yerine bunu kaynağından öğrenmeyi tercih ediniz. Biz buradayız. E, bu konuya dair elimizdeki tüm bilgileri tüm açıklığıyla şeffaf bir biçimde sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi aklı ve vicdanı zehirleyen dil yerine yapıcı, olumlu, güveni arttıracak, umudu tazeleyecek dil çağrısını da yinelemek ve bu e, konuya ilişkin çağrımızın da tekrar altını çizmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile e, değerli Türkiye halkları, bildiğiniz üzere heyetimiz dün bir görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmede de sürece dair ortak irade bir kez daha teyit edildi. Heyetimiz bu konuyla ilgili bir yazılı açıklama da yaptı. Geldiğimiz aşamada güven verici ve somut adımların atılması için hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem ilgili bakanlıklarının hem kamu kurumlarının çalışmalarını nasıl yoğunlaştırmaları gerektiğine ilişkin ihtiyaçlar dile getirildi bu görüşmede. Yine bu görüşme kapsamında Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ortak raporunun kapsayıcı bir yaklaşımla hazırlanmasının, demokratikleşme ve özgürlükler konusunda e, özellikle e, sağlam bir e, temel sunmasının gerekliliğine dair de vurgu yapıldı. Biliyorsunuz en başından beri biz bu rapora ilişkin yaklaşımımızı bu şekilde ifade ediyoruz. Biraz önce genişçe anlattım zaten. Tabii ki Orta Doğu'da yaşanan son gelişmelerde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve DEM Parti İmralı Heyeti üyeleri Pervin Buldan ve Mithat Sancar arasında yapılan e, görüşmede e, değerlendirildi. Şimdi gelelim Orta Doğu'da yaşanan son gelişmeler deyince yine hepimizin dikkatlerinin yöneldiği, e, günlerdir dikkatlerimizin aslında orada olduğu, kalbimizin orada attığı bir başka yer e, Suriye e, ve tabii ki Rojava, Rojava'daki gelişmeler. E, biliyorsunuz yardımların ulaşmasına ilişkin de e, kamuoyunda merak edilenler var. Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu dün bunu kamuoyuna duyurdu. yirmi beş tırın Kobani'ye ulaştığını, e, bu yardım tırlarının Çobanbey sınır kapısı üzerinden Kobani'ye ulaştırıldığını açıkladı. Biz de sizlere daha önce DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu bünyesinde bir kriz koordinasyonu oluşturduğumuzu söylemiştik ve bu kriz koordinasyonunda bu yardım tırlarının oraya ulaştırılması ile ilgili de çalışmalar yürüttüğünü ifade etmiştik. Tabii hala Mürşitpınar sınır kapısı açılmadı. E, hala bu sınır kapılarının açılmamasına ilişkin bir ısrar var. Buradan onu da yineleyelim. E, bu sınır kapıları artık açılmalı. Bu sınır kapılarından bahsetmiyor olmalıyız. E, üstelik yalnızca bu sınır kapıları değil, zihinlerdeki sınırlar da, duvarlar da ortadan kaldırılmalı. Tam böyle bir aşamadan geçiyoruz. Bu aşamada yapılması gerekenlere çok dikkatle yaklaşmak gerekiyor. Tabii bu yardım konusundaki kampanya devam ediyor e, ve yardımlar toplandıkça onlar da e, bir şekilde ulaştırılmaya çalışılacak. Yine Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu'nun yaptığı açıklamaya göre de bu yirmi beş yardım tırı platform tarafından oluşturulan heyet eşliğinde AFAD işbirliğiyle Çobanbey sınır kapısı üzerinden Kobani'ye ulaştırıldı. Değerli Türkiye halkları, biliyoruz bir yandan gözünüz kulağınız meclisteydi, dün olan gelişmelerdeydi ve kabine değişikliğindeydi. Biz de Merkez Yürütme Kurulumuzda bu gelişmeleri yakından takip ettik. Buradan özellikle Adalet Bakanı'na, yeni Adalet Bakanı'na DEM Parti olarak bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Eğer konumuz geçmişe dönmek ve sicil anlatmak ise upuzun bir liste var elimde, birkaç sayfadan oluşan yeni Adalet Bakanı ile ilgili. Buna girmeyeceğim. Herkes her şeyi biliyor. Herkesin bildiklerinden e, en önemlilerinden biri de şu. Türkiye'de hiçbir zaman yargı tarafsız ve bağımsız olmadı. Türkiye'de hiçbir zaman yargı ne yazık ki siyasetin gölgesinden kurtulamadı. Türkiye'de her zaman yargının tarafsız ve bağımsız olması için mücadele edenler en çok yargı eliyle cezalandırılanlar oldu. Bugün yine böyle bir tablo var ortada. Şimdi böyle bir tabloda ve böylesi önemli bir anda e, Bir başsavcı Adalet Bakanlığı koltuğuna oturdu. İsmi çok tartışmalı ve bu tartışmaların gölgesinde Adalet Bakanlığı koltuğuna oturan Bakan Akan, Akın Gürlek'e buradan çağrımız. Yemin ettiği metne bir kere uygun davranması. Yani anayasaya uygun davranması. Ne yapmalı? Anayasanın doksanıncı maddesinin gereklerini yerine getirmeli. AHİM ve A Y M kararları uygulanmalı. Buradan başlayabilir kendisi. Adalet Bakanlığı koltuğuna oturmanın farkını nasıl ortaya koyabilir? Anayasaya uygun davranarak ortaya koyabilir. Öncelikle. Yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını koruduğunu somut emarelerle ortaya koymak istiyorsa yeni bakan, adaletin tecelli etmesini sağlamalı. Yapar mı bilmiyoruz. Yapmasını tavsiye ediyoruz. Haksız, hukuksuz yere sürdürülen tüm bu davalarla ilgili şu anda toplumun farklı kesimlerinden milyonlarca insanın gözü Adalet Bakanlığı'nın o koltuğunda ve alacağı kararlarda. Ve bundan sonra anayasaya uygun davranıp davranmayacağını izleyecek, gözlemleyecek herkes. O koltuk başka koltuklara benzemez. Türkiye hukuk devletidir diyerek bugüne kadar hukuka uygun davranmayanları hepimiz biliyoruz. O yüzden başta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamak olmak üzere buradaki uzun listeden çeşitli örnekler verebilirim. Kent Uzlaşısı İttifakı'ndan başlayıp barış akademisyenlerine kadar uzanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturması kapsamında gözaltına alınan, tutuklanan, hapsedilenlerden, belediye başkanlarından, belediye meclis üyelerinden başlayıp çağdaş hukukçulara kadar uzanan dosyalardan bahsedebilirim. Eş genel başkanlarımız Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ başta olmak üzere Kobani Kumpas davası tutsaklarından söz edebilirim. Gezi davası tutsaklarından söz edebilirim. Can Atalay'dan bahsedebilirim. Tayfun Kahraman'dan bahsedebilirim. Ayşe Barım'dan söz edebilirim. Hangi birini anlatalım?
Ama diyoruz ki şimdi Adalet Bakanı'nın yapması gereken işte bunları telafi edebilecek bir fırsatla karşı karşıya. Ve o fırsat Türkiye'de adaletin de sağlanmasına olanak sağlayabilecek çok önemli bir fırsat. Bu fırsatı iyi değerlendirmesi gerektiğini düşünüyoruz ve kendisine tavsiye ediyoruz. Bu yönlü de çağrıda bulunuyoruz. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, tabii gündem yoğun, pek çok e, konu başlığı da var. Bir yandan da yeni döneme dair planlamalarla ilgili Merkez Yürütme Kurulumuzda tartışmalar oldu. Malumunuz sekiz Mart yaklaşıyor, Dünya Kadınlar Günü. Bir yandan yirmi bir Mart yaklaşıyor, Nevroz. Ee, büyük bir coşkuyla e, hem sekiz Mart'ı karşılamaya hem yirmi bir Mart'ı karşılamaya hazırlanıyor Merkezi Örgütlenme Komisyonumuz ve yalnızca Merkezi Örgütlenme Komisyonumuz değil, diğer komisyonlarımız da bu konuda bir takım çalışmalar yürütüyorlar. Öte yandan biliyorsunuz diplomatik faaliyetler de sürüyor bir yandan ee, ve tüm komisyonlarımız barış ve demokratik toplum sürecinin başarılı bir şekilde e, devam etmesi ve bu süreci sekteye uğratabilecek e, provokatif girişimlerin e, önünü alabilmek, bunları engelleyebilmek için çalışmaya devam ediyorlar. Özellikle sekiz Mart ve yirmi bir Mart'la ilgili planlamalar netleştiğinde sizlerle e, paylaşacağız. Eğer sorularınız yoksa ben basın toplantısını burada sonlandırmak istiyorum. Varsa sorunuz alayım. Buyurun, sizinkini alayım.
Belê, Mahmut Altıntaş ji Ajansa Welat. Pirsa min têkildarî rapora hevpar ya Komîsyona Meclîsê ye. Wek we jî anî ziman, taslaxeke metna hevpar hatiye amadekirin. Di vê taslaxê de mafê hêviyê ku herî zêde civak meraq dikiye cih girtiye an çawa cih girtiye mafê hêviyê, ew di rapora hevpar de cih bigire an na?
Spas dikim. Pirsek ji Ajansa Welat hat. E, girêdayê vê pirs hebin bi Kurdî ez wa pirsa bistînim. Nebin mafê hêviyê we pirsî we naveroka e, metna weke we jî gotî ya taslaq ku ji aliyê endamên komîsyonê ve yên ku komek hatibû çêkirin weke ku hûn zanin ji wê komê hatiye amadekirin hûn wê dipirsin. Ez derheqa naveroka metna komîsyonê de niha nikarim tiştekî bibêjim ji ber ku hevalê me li ser wê xebatê xwe didomînin. Mafê hêviyê tê de heye nîne ev nîqaşên girîng in, belê rast e weke we jî gotî raya giştî jî bala xwe daye va nîqaşa ji aliyekî hêvî hêviyê wa jî hene û dixwazin hin.
Bingehek qanûnî ya nû li Tirkiye derkeve û siyaseta demokratîk bi awayê newê dorpêçkirin. Lê derheqa navaroka wê de hê xalên zelal û diyar ne amade ne ya rastî ji ber wê yekê jî piçek wext lazim e deqene ku em bikarbin bibînin naverokê de çi heye çi nîne. Ev yek ya di doyê jî divê komîsyon vê yekê seranser bi raya giştî re parve bike. Ya sisêyê jî hêviya me ew e weke Partiya Demê weke me jî gavkadî bi Tirkî jî gotî berfireh daxuyaniya xwe de weke Partiya Demê em dibêjin pêwîstiya Tirkiye xuya ye, wekhevî ye, edalet e, azadî ye û ev dorpêçkirina li hember siyaseta demokratîk jî divê îca rabe. Komisyon jî divê li gor wê tev bigere. Gelek spas dikim eger pirsê we nebin ez ê li wê derê civîna me ya çapemeniyê bi dawî bikim. Her hebin. Var mı arkadaşlar Türkçe sorusu olan, yoksa ben basın toplantısını burada sonlandırıyorum. Çok teşekkür ederim takibiniz için, ilginiz için ve değerli Türkiye halkları sizleri de ekranlarınız başında bizleri takip ettiğiniz, dikkatlerinizi bizlere yönelttiğiniz için. Kapatırken bu basın toplantısını e, yine en başında da söylediğim gibi lütfen gözünüz, gönlünüz, kulağınız bizde olsun. Dikkatleri bize yöneltin ve e, bizimle ilgili haberleri, barış ve demokratik toplum süreciyle ilgili bilgileri kaynağından bizden teyit ederek e, takip etmeye çalışın. Tekrar teşekkürler. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.